Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Göktuğ. Bugün sizlerle Ocean of Games'i gezeceğim. Hemen şöyle yazayım. O ücretli oyunları ücretsiz indirebiliyorsunuz. Çok güzel bir site. Evet, şöyle görebiliyorsunuz. Wild, P C Game falan var. İsterseniz şöyle Survive buradan falan da seçebiliyorsunuz.
Ben de Gökçe'yim.
Mesela Crysis yazmışım ben. Crysis yazmışım. Ve çıkıyor. Bir şey yazdığınız zaman falan çıkıyor arkadaşlar. Şu neymiş? Ben şunu çok merak ettim. Acaba ne bu? Ha, korku oyunu.
Nane.
Evet. Bu böyleymiş. Aa, Ninja oyununu yükleyip çekebilirim ben bunu arkadaşlar. Şu Ninja oyunu. Ben bunu biliyorum. Bakın böyle bir oyun. Çok güzel. The Walking Dead falan var.
Şunu yükleyelim.
Şurada Slenderman olmalı ya. Slenderman, Slenderman, Slenderman nerede? Hemen yazayım, şunu sileyim. Slenderman.
A,
Slenderman, Slenderman, Slenderman. Çıkmadı. Yanlış mı yazdık acaba? Her neyse. Burada aradığınız bütün oyun falan, bütün oyunlar var.
Ama sadece Slenderman çıkmadı.
Evet. Five Nights at Freddy's dört var arkadaşlar.
yüz dört var. Korkunç korku oyunu.
Evet. Şöyle Arcade Fighting falan var mı acaba? Heh, var. Burada aksiyon da olması lazım.
Slenderman'i. Aa, bak Slenderman.
Aksiyon. Ha, Slenderman bu. Ha.
Ben öyle sandım. Kızım ya onda.
Hemen şurada Rocket League var. Rocket League'nin yeni versiyonu çıkmış. Rocket League Classroom Free Download yazıyor.
Şu üçteyiz galiba.
Vent'ta Assassin's Creed Syndicate. Call of Duty Black Ops üç çıkmış. Ben onun C D'sini alacaktım ama almadım. Assassin's Creed üçün C D'sini aldım.
Bulamadık çünkü.
Yo, bulduk ama üçün C D'sini aldık.
Evet, üç aldık.
Vortex var falan falan.
Ben renkli şeyleri görünce şöyle heyecanlanıyorum.
Var ama.
Kız oyunu bu da.
Evet, buralarda.
Madik var.
Ee, tamam.
Korku oyunlarını bir açalım mı?
Hayır tabii ki. Her, her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Lütfen video.
Abone olmayı unutmayın. Güle güle.